Entertainment Software Association'ın yapmış olduğu bir araştırmaya göre ailelerin yüzde yetmişinde video oyunları oynayan en az bir çocuk bulunuyor. Video oyunları mobil oyun endüstrisinde son derece önemli bir parçası. Pazar araştırma şirketi N P D Group, iki yaşından büyük Amerikan vatandaşlarının yüzde elli dokuzunun elektronik cihazlarında, özel oyun konsollarında, masaüstü bilgisayarlarda, dizüstü bilgisayarlarda ya da mobil cihazlarda online oyun oynadığını belirtiyor. Online oyunlar kaliteli bir şekilde sosyal etkileşim sağlarken bir yandan da karanlık bir tarafa sahip. Siber zorbalıktan kimlik avı dolandırıcılarına ve öngörülemeyen ücretlere kadar video oyunları özellikle de çocuklar için birçok endişe verici tehlike barındırıyor. Bu konuda bir ebeveynin yapabileceği en önemli şey çocuklarıyla küçük yaşta oyunları güvenle kullanmak konusunda iletişim kurmak ve çocuklar büyüdükçe de bu diyaloğu sürdürmek. Çocuklar güvenliğin önemini ve olası riskleri anladıklarında kırmızı çizgileri, tehlikeleri, tehditleri ve kendilerini endişelendiren detayları size daha kolay anlatırlar. İşte çocuklarınızın online güvenliğini sağlamak için oyunlarda karşılaşılan en büyük yedi tehlike ve bunlardan nasıl korunacağınıza dair bazı ipuçları. İlk tehlike siber zorbalık. İnternet ortamı birçok çocuğa gerçek hayattan kurtulma ve kaçma fırsatı sağlar. İnternette kimse onların gerçekte kim olduğunu, hangi okulda okuduğunu ya da nasıl göründüğünü bilmez. Ancak bu anonimlik iki yönlü olarak değerlendirilir. Zayıf oyuncular için anonimlik önemlidir. Bazı oyuncular oyunları bilinçli bir şekilde can sıkıcı hale getirerek anonimliği diğer oyuncuları üzmek için kullanırlar. Bu diğer oyuncuların hakkından gelmeden önce gerekli görevleri tamamlamayı, öldürmeyi, amatör oyuncuların ileriye gitmesini engellemek için yüksek zorluklar sunmayı ve oyunda ölmelerine neden olmayı içerebilir. Bazen bu zorlayıcı yön siber zorbalığa kadar uzanır. Siber zorbalığın sayılamayacak kadar çok çeşidi mevcut olsa da bazıları sadece oyunlara özel. Oyunculara bu mesajların gizlice sunulması, doğrudan acı verici ya da zararlı mesajların iletilmesi veya aşağılayıcı yorumlar yapılması, oyuncuların küresel sohbet kanallarından spamlenmesi de siber zorbalığa dahildir. Stay Safe Online çocukların ve ebeveynlerin farklı zorbalık türlerini anlamalarının önemli olduğunu düşünüyor. Çoğu online oyun, oyuncuların sohbet özelliğini tamamen kapatmasını ya da bazı kullanıcılardan gelen mesajları engellemesine izin veriyor. Bazı durumlarda zorbalık kapsamında değerlendirilen sözcükler ya da eylemler oyunun hizmet şartlarını ihlal edebilir. Bu gibi durumlarda rahatsız edici konuşmaların ekran görüntüsünün alınarak oyun yöneticilerine bildirilmeleri çok iyi olacaktır. İkinci sorun gizlilik sorunları. Stay Safe Online küçük çocukların kullanıcı adlarında hiçbir zaman gerçek adlarının, türevlerini, konumlarını ya da yaşları ve diğer kişisel olarak tanımlanabilir bilgilerini kullanmamalarını öneriyor. U S C E R T, online oyunların doğası gereği siber suçluların manipülasyonlarına izin verdiğini düşünüyor.
Suçlular çocuğunuza genel bir sohbet kanalındayken ayrıntılı kişisel bilgiler talep eden mesajlar gönderebilirler. Bilgisayar korsanları, oyunlar ve diğer kaynaklardan elde ettikleri verileri birleştirerek sosyal medya gibi diğer mevcut olan hesaplara ulaşabilir ya da çocuğunuzun adıyla yeni hesaplar ve hatta dijital kimlikler oluşturabilirler. Bu yüzden herhangi bir online forumda olduğu gibi hiçbir zaman kişisel bilgilerini vermemeleri ve farklı oyunlarda, platformlarda ve hesaplarda farklı kullanıcı adları ve şifreler kullandığınızdan ya da kullandığından emin olmalısınız. Online oyunlarla ilgili bir başka tehlike de oyun konsolları ve P C'lerdedir. Bu aletler eskidiklerinde ailelerin birçoğu bu cihazları ikinci el sitelerinde satar ya da elektronik geri dönüşüme verir. Ancak bunu yaparken kullanıcılar bu tip cihazlardaki kayıtlı dosyalarda ne kadar çok kişisel bilgi saklı olduğunu unutur. Hesaplarını ve kişisel bilgilerini silmez. Finansal bilgilerini ve özel verilerini riske atar. Herhangi bir bilgisayar, oyun konsolu, tablet ya da akıllı telefonu elden çıkarmadan önce tüm kişisel verilerinizi silmeli ve ardından cihazı fabrika ayarlarına döndürmelisiniz. Temizlik işlemi için izlemeniz gereken prosedürler ve kullanabileceğiniz özel araçlar cihazdan cihaza değişiyor. Bu yüzden her cihaz için küçük bir araştırma yapmak önemli. Ayrıca bazı cihazların depolama alanlarının silme işleminden etkilenmediğini unutmayın. Bir teknolojik aygıt S D kartlar gibi bilgisayarla uyumlu çalışan depolama sürücüleri kullanıyorsa bunları bilgisayarınıza bağlayıp verileri güvenli bir şekilde silin. Verilerinizi temizlemek için bilgisayardaki sil işlevine ve hatta biçimlendirmeye de çok fazla güvenmeyin. Bu tip özellikler disk sürücülerindeki tüm kullanıcıların verilerini kalıcı bir şekilde silmek için geliştirilmiştir. Bunlar yerine verilerin üzerine birkaç kez yazma yöntemini kullanarak verileri tamamen ortadan kaldıran bir program da kullanabilirsiniz. Bir diğer tehlike web kamerası ile ilgili. Web kameraları geliştirildikleri günden bu yana kişilerin bilgilerini ele geçirme amacıyla kullanılıyor. İlk başta tasarlanan web kamerası fiziksel olarak cihazlardan ayrı çevre birimleri olarak kullanılıyordu. Son kullanıcı tarafından manuel olarak eklenmeleri gerekiyordu ve genellikle korunmasız fabrika ayarlarıyla kullanıma sunuluyorlardı. İstismarlar oldukça çoktu ve kolayca yapılabiliyordu. Günümüzde ise dizüstü bilgisayarlardan tabletlere ve akıllı telefonlara kadar yerleşik web kamerası barındıran birçok cihaz web kamerası saldırılarını düzenli raporlar halinde tutarak kullanımı daha güvenli hale getirmeye devam ediyor. Dahili ya da harici olması fark etmeksizin web kamerası ya da mikrofon gibi elektronik cihazlara bağlı herhangi bir kayıt aygıtı siber saldırganlar tarafından uzaktan kontrol edilip çocuklarınızdan yararlanmak için kullanılabilir. Bu riski azaltmaya yardımcı olmak adına kötü amaçlı yazılımları tam zamanlı ve seçtiğiniz zamanlarda tarayabilen siber güvenlik yazılımları kullanabilirsiniz. Ayrıca tüm web kameralarının varsayılan ayarlarının kapalı olduğundan kamera üzerinde dahili kapak ya da bir parça bant kullanarak fiziksel bir kalkana sahip olduğunuzdan emin olmalısınız.
Bir diğer tehlike online avcılar. Online avcılar genellikle genç mağdurların ilgisini çekmek ve onları kandırmak için oyunları kullanan daha yaşlı oyuncular. Bu durum uygunsuz mesajlaşmalar, web kamerası aracılığıyla sohbetler ve hatta cinsel zorbalığa yol açabilecek yüz yüze görüşmelerle sonuçlanabilir. Online oyunlarda avcılara çocuğun savunucusu, takım arkadaşı ve müttefiki olabilmek için yaklaşan, paylaşımlı bir online deneyim oluşturan uygulamalarda daha fazla rastlıyoruz. Bu tür avcılar zorlu bir rakibi yendikten ya da oyunda yeni bir seviyeye ulaştıktan sonra bu ortak deneyimleri kullanarak daha genç oyuncularla aralarında bir bağ kurarlar. Daha sonra bu bağı kullanarak onların daha kişisel bölgelerine girerler. Çoğu durumda bu yırtıcılar ya da avcılar onları anlayabilen tek kişi rolünü oynayarak çocukları ebeveynlerinden ve gerçek hayattaki arkadaşlarından uzaklaştırmaya çalışırlar. Bu problemlerle başa çıkmak adına çocuklarınızla internet ortamındaki riskler hakkında konuşmanız ve oynadıkları oyunları yakından takibe almanız gerekiyor. Bunun dışında bir diğer tehlike öngörülemeyen ücretler. Online oyunların tehlikeleri birçok farklı şekilde ortaya çıkabilir. Bazı online oyunlar bazı içerikleri size ücretsiz olarak sunarlar, ancak oyunun tam özelliklerine ve işlevlerine erişmek istiyorsanız ödeme yapmanız gerekir. Ücretsiz mobil oyun üreticisi olan şirketler sadece iki bin on dokuz yılında altmış bir milyar dolardan fazla kazanç elde etti. Bundan birkaç yıl önce uygulama içi reklamların bir kerelik mütevazi bir ücret ödenmesi karşılığında kaldırılması da gündeme gelmişti. Yapılan ödemelerin kapsamı abonelik, daha geniş işlevsellik, sanal para birimleri, yeni silahlar, özel yetenekler ya da çeşitli aksesuarlar sağlayabilecek şekilde hızla gelişiyor. Çoğu zaman bu tip oyunlarda oyuncuların hesaplarına bir kredi kartı kaydetmeleri gerekiyor. Kullanıcılar yeni bir ürün veya hizmet satın aldıklarında ücretler kartlarından otomatik olarak çekiliyor. Bunun çözümü ise aslında oldukça basit. Öngörülemeyen ücretlerden kaçınmak adına böyle bir modeli kullanan oyunlarda hiçbir zaman kart bilgilerini vermemelisiniz. Çocuğunuz geleneksel abonelik modeline sahip oyunlar ya da Apple veya Google Play gibi hizmetler üzerinden kullanılan oyunlar oynuyorsa bu hizmet sağlayıcıların hesap ayarları menüsünde bulunan satın alma şifresini etkin hale getirin. Onaylamadığınız satın alımlardan ötürü borçlu duruma düşmemek için kredi kartı ekstrelerinizi düzenli olarak incelemek de iyi olabilir. Çocuklarınızın akıllı telefon ya da tabletinizi kullanmasına izin veriyorsanız farkında olmadan yapabilecekleri uygulama içi satın alımları ve bunun sonucunda ortaya çıkabilecek ciddi faturaları engellemek adına uygulama içi güncelleme ayarlarını kapatabilirsiniz. Bir diğer tehlike kötü amaçlı yazılımlar. Truva atları gibi kötü amaçlı yazılımlar bir uygulama üzerinde değişiklik yaparak farklı bir sürümü Google Play ya da diğer yasal sağlayıcılar üzerine yükleyebilir. Virüs bulaşan cihazları büyük botlar aracılığıyla zombilere dönüştüren reklam ve Truva atı gibi kötü amaçlı yazılımlar bugün bile en saygın uygulama pazarlarına zarar vermeye devam ediyor.
Kötü amaçlı yazılımlar genelde bir gecikme zamanlayıcısıyla çalışıyorlar. Dolayısıyla kurbanlar uğradıkları saldırının sebebinin online oyunlar olduğunu düşünmüyorlar. Yapılacak en önemli şey ise cihazlarınıza hangi uygulamaları indirdiğinize dikkat etmek. Kötü amaçlı yazılımlar maskelenerek yasal bir uygulama tarafından kolayca barındırılabilir. Kötü amaçlı yazılımlardan kaynaklı riskleri en aza indirmek için şu üç temel adımı takip edebilirsiniz. Birincisi, son incelemelere ve haberlere dikkat edin. Özellikle dijital alanda oyun geliştiricileriyle birlikte satıcıyı ve pazarı da araştırın. Ve üçüncüsü, dosyaları bilgisayarınıza veya mobil cihazınıza indirirken taramak için mümkün olduğu kadar bir siber, siber güvenlik yazılımı kullanmaya çalışın. Çocuklarınızın oynadığı ve indirdiği tüm oyunları birlikte tartıştığınızdan ve onayladığınızdan emin olun. Online oyun oynamak eğlenceli olsa da çocuklar daima zorbalık, kimlik avı hırsızlığı, kredi kartı sahtekarlığı ve dahası cinsel sömürü riski altındadır. Bu riskler hakkında çocuğunuzu bilgilendirdiğinizden emin olun. Bu tehditlerden korunmak adına çocuğunuzla erken yaştan itibaren sağlıklı diyalog kurmaya başlayabilirsiniz. Çocuğunuzun size verdiği uyarı işaretlerini anlayın. Olası risk faktörlerine dikkat edin. Çocuklarınızın online oyun alışkanlıklarıyla ilgilenin. Çocuklarınızı online oyunlardaki tehlikelerden korumanın en iyi yolu bunları gerçekleştirebilmek. Çocuklarınızı sadece izlemekle ve onlarla konu hakkında konuşmakla yetinmeyin. Düzenli olarak çocuklarınıza online oyun oynarken eşlik edin. İyi bir oyuncu değil misiniz? Çocuğunuzun öğretmeniniz olmasına izin verin. Oyun oynarken çocuğunuza eşlik etmek onu daha iyi anlamanızı ve onunla açık bir şekilde iletişim kurmanızı sağlamakla kalmaz. Ayrıca çocuğunuzla deneyimlerinizi paylaşma ve onaylama yoluyla aranızdaki bağı da kuvvetlendirir.